Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 38. bölümünde 3D Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan bir çemberde açı sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD dörtgen, ACD açısı 122 derece, ACB açısı 28 derece, DBC açısı 15 derece ve BAD açısı 105 derece verilmiş. Yukarıdaki verilere göre BAC açısı yani alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada ortada bir çember yok ama bu çemberi muhtemelen biz kendimiz çizmemiz gerekiyor. O da şu şekilde, onu fark etmemiz lazım. Buradaki BCD üçgenine bakarsanız C köşesi toplamda 122 artı 128'den toplamda şu kısım 150 derece geliyor. BAD açısı da toplamda, yani şuradaki açının tamamı da şuraya yazarsak 105 derece olarak verilmiş. Ayrıyeten burada BCD üçgeninde diğer açıyı da bulursanız burası 150, burası 15 olduğu için 150 15 daha 165. Gördüğünüz gibi buraya da 15 derece kaldı. Yani bu BCD üçgeni aynı zamanda bir ikizkenar üçgenmiş. Şimdi burada fark edeceğimiz olay şu. Buradaki C köşesi toplamda 150 derece. Onu şöyle bir yazalım. Burası 150 derece iken karşısındaki açı 105 derece ise bu ve BC ile CD de eşit olduğu için C merkezli BC ve CD yarıçaplı, aynı zamanda AC yarıçaplı bir çemberi kastetmiş oluyor. Yani biz onu fark etmemiz lazım. ABCD aslında etrafından şöyle bir çember geçer. C merkezli yaklaşık şöyle bir çember geçmiş olur. C merkezli bu çember olduğunu nereden anladık peki? Şimdi C burada merkez aldığımda merkez açı 150 derece ise burada gördüğünüz BAD açısı toplamda 150 derece olur. 105 derecenin karşısı geriye kalan şu kısımdaki yay da, yani bu gördüğünüz yay da toplamda 105'in iki katı 210 oluyor ve gördüğünüz gibi toplamda 150 artı 210 360'ı sağladığı için bu çemberi çizmiş olduk. Ve C merkezini seçtiğimiz zaman BCD CD de hazırda eşit olduğu için bu çemberi çizebilmiş olduk. Dolayısıyla C merkezli BC, CD ve CA yarıçaplı bir çember olmuş oldu. Dolayısıyla bu CA uzunluğu da eşit olmuş olur. Ondan sonra zaten verilmeyen açıyı bulmak için buradaki ABC üçgenine bakacağız. ABC üçgeni ikizkenar. O zaman burası alfa ise buranın tamamı da B köşesinin tamamı da alfa olur. O zaman 2 alfa artı 28 180 ise ABC üçgenine göre 2 alfa artı 28 eşittir 180. 28 diğer tarafa atarsam 2 alfa eşittir 152 gelmiş oluyor. Alfa buradan 76 derece gelmiş olur. O yüzden cevabımız D seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.